Kültürüyle yükselen Gaziantep için yerelden evrensele, gelenekten geleceğe çalışmayan hamam kalmasın istiyoruz. Çünkü Osmanlı ecdat bir şehre geldiği zaman önce kanalizasyonu yapıyor, şehri temizliyor. Sonra hamam yapıyor, vücudu temizliyor. Sonra da açtığı kütüphanelerle, külliyelerle birlikte bir insana yatırım yapıyor. O yüzden hamamlar çok önemli, hanlar çok önemli. Ecdadın o bize bıraktığı mirası geleceğe taşımak çok önemli. Burada tabii Antep'in özellikle geçmişte Antep'i Antep yapan aileler var. Hıdıroğlu ailesi iki kapılı hamam benim çocukluğumda annem rahmetlinin bize en çok getirdiği hamamlardan bir tanesi. Eski hamamdan sonra Tabak Hamamı iki kapılı, şehrin en güzel hamamlarından bir tanesi. Şimdi aldığımız kararla restorasyonu yapıyoruz ve inşallah 3 yıl içerisinde burada gelin hamamının, bebek hamamının yapıldığı hamamı tamamlamış olacağız. Aileye çok teşekkür ediyoruz. Gaziantep modeli böyle bir model. Herkes bir araya geliyor, ortak karar alıyor. Bu şehir için, bu şehrin kültürü için, bu şehrin insanı için herkes fedakarlık yapıyor ve birlikte başarıyoruz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun.